Mikrofonlar falan bana soru sordular.
Bana bak, eğer 5 dakika içinde...
Sus sus bir dakika. Bu önemli mesele. Sonra sana niye soruyorlar kızım? Sana niye gelsinler ki adamlar soru sorsunlar? Sen atmışsındır kendini kameraların önüne.
Beni polis zannettiler ya.
Bu kadar yeter!
Ya ben onlara merak etmeyin Memoli şimdi hepimizi kurtaracak dedim. Onlar da Memoli kim dediler.
Nişanlım deyiverdin değil mi? Nişanlım dedin. Bütün televizyonun önünde canlı yayında nişanlım dedin. Şimdi bütün ülke biliyor senin nişanlım olduğunu. Allah'ım ya, Allah'ım ya, bu kadar da büyük suç işlemedim ki ben ya. Belgin abla niye izin veriyorsun buna?
Nereden bileyim oğlum böyle Zeynep'in nişanlım diyeceğini?
Aklıma heyecandan başka hiçbir şey gelmedi.
Gelmedi mi? Nasıl gelmedi ya? Aklına başka bir şey gelmemiş ya. Deli olacağım ya. Aklına başka bir şey var.
Kesin lan! Pembe dizi mi çekiyoruz ulan burada? Ha? Burada soyguncu kim? Benim. Adam kaçıran kim? O da benim. O halde herkes susacak, ben konuşacağım, tamam mı? Şimdi hiç kimse yerinden kımıldamayacak. Ben ve Memoli'nin nişanlısı bir arabaya binip gideceğiz.
Hala nişanlısı diyor ya. Hala nişanlısı diyor ya.
Sağlam da olduğumu anlarsam kızı serbest bırakacağım, tamam mı? Tamam mı?
Tamam değil abicim. Tamam değil abicim. Birincisi, buradan hiçbir yere çıkamazsın. Bak her tarafın polislerle çevrili. Daha arka mahalleye gider gitmez mıhlarız seni. İkincisi, içerideki arkadaşlarını mı satacaksın? Üçüncüsü, eğer bir daha nişanlım falan dersen vallahi çeker vururum seni.
<laughs> Bir de ne istersen. Bak kardeşim, içeride içi patlayıcı dolu telefon kumandalı bir çanta var. Aramamı ister misin? Arayayım mı ha? Basayım mı ha? Bir havai fişek gösterisine ne dersin ha? Basayım mı ha?
Zeynep sakin ol. Ben seni kurtaracağım, tamam mı? Sakin ol.
Tamam kardeşim, bu kadar yeter.
Sakin ol.
Sakın peşimden gelmeye kalkmayın, bombayı patlatırım ona göre. Bin arabaya! Çabuk!
Memoli!
Bin dedim!
Memoli kurtar beni!
Bin dedim arabaya! Uzaklaşın!
Memoli!
İndir.
Çekilin!
Memoli kurtar beni!
Sakın takip etmeyin.
Memoli!
Dur şimdi değil.
Şimdi. Memoli, Kemal Bey ne olur Zeynep'e bir şey olur mu?
Siz hiç merak etmeyin Belgin Hanım.
Ne olur kurtarın onu.
Telaş etmeyin. Memoli ile Cem onu kurtarırlar.
Zeynep.
Sakin olun, sakin olun.
Cem, çok sıkı bir takip olacak, kemerini tak.
Baba şuradan.
Ya inanmıyorum, nişanlım demiş ya, nişanlım demiş ya.
Baba kırmızı.
Memlekette ne kadar pislik varsa benim daha önce uğraştığım, şimdi kızın peşine düşecekler.
Evet ya, ne talihsiz bir kadın bu. Nerede bir pislik, nerede bir bela var, hop gelip bunu buluyor.
Doğru söylüyorsun ya. Nerede pislik varsa eliyle koymuş gibi hop buluyor köylü kızını.
Aslında bu bana birini hatırlatıyor ama. Memoli, aslında siz harika bir ikili olursunuz biliyor musun?
Cem!
Tamam.
Bak nişanlın geliyor.
Benim nişanlım değil o.
Sen de bir karar ver ama.
Ya ağam bırak beni gideyim ya. Ben ne polisim ne bir şeyim. Niye beni tutuyorsun ki?
Bu defa yanlış adama çattılar. Onlara kaç kere takip etmeyin dedim.
Ağam dikkat et!
Dur dedim sana!
Baba ne oluyor?
Kızın kafasına silah dayadı galiba. Hazırlıklı ol Cem.
Bana bak, eğer kaçmak için sana ihtiyacım olmasaydı çoktan beynini dağıtmıştım senin.
İmdat!
Sus! Sus dedim!
Bu herif gerçekten manyak.
İmdat! İmdat! İmdat!
Sus!
Baba nereye gidiyor bu?
Yerin üstünde ona yer olmadığını anladı, yerin altına kaçıyor.
Ha?
Metroya gidiyor.
Ha.
51-25 merkez 51-33 cevap verin tamam.
Dinliyorum 51-25.
İçeriye girdik. Adam doğru söylüyor.
Bombayı sor, bombayı.
Anlaşıldı. Bomba var mı? Tamam.
Bomba var. Cep telefonuyla uzaktan tetiklemeli. Uzmanlar çok çalıştılar ama bağlantıyı kesemediler. Ama çalışmaya devam ediyorlar. Ayrıca eğer kapı açılırsa patlayacak şekilde.
Allah kahretsin.
Anlaşıldı 51-25. Malum şahsın peşinden gidiyoruz. Büyük bir ihtimalle Aksaray metrosuna doğru gidiyor. Tamam.
51-25. Biz malum şahsı yakalamak üzereyiz. Siz bilinen yeri boşaltın. Bilinen yeri boşaltın, tamam.
Anlaşıldı tamam. Dikkatli olun.
Tamam tamam. Tamam çocuklar, boşaltın çıkıyoruz. Tamam, herkes gelsin.
Bu sefer Allah yardımcımız olsun Cem.
Yürü in! İn aşağı! İn dedim sana! Yürü!
Koş! Dur! Koş Cem! Dur!
Şef hala hiçbir haber çıkmadı.
Yağmura bak. Hadi gel içeri girelim gel.
Baba nereye gidiyor bu ya?
Galiba alt yoldan metroya girecek. Koş, koş!
Yürü! Yürü!
Cem, sen buradan onun önüne koşmalısın. Çok çabuk ol. Önden hızlı koş.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın!
Memoli! Eleman aramızda!
Teslim ol dedim.
Sakın yaklaşayım deme. Kızın beynini dağıtırım. Aa!
Zeynep kaç!
Beni takip etmeyin demiştim size.
At silahını, teslim ol.
Size peşimden gelmeyin dedim abiciğim.
Bak, burası son durak. Senin için buradan sonrası yok. Teslim ol. Yoksa ne sen ne de arkadaşların bu beladan kurtulamazsınız.
Arkadaşlarım mı? <laughs> Seni daha akıllı bir şey sanmıştım ben. Senin adın neydi? Mamoli mi? Memoli mi? <laughs> İçeride içi bomba dolu çantadan başka hiçbir şey yok. İçindeki telefonu aradım mı bom! <laughs> Üstelik son aradığım numara da çantanın numarası. Durun bir arayayım bakayım ha. Sıkıntıdan patlamasın. <laughs>
Düşündüğümden de manyakmış.
Ben ateş ediyorum. Hadi siz de ateş etsenize, ne duruyorsunuz ha? Ne o çaylaklar? Beni sıkıştırdığınızı sanıyorsunuz ha? <laughs> Bakın abicim, elim tam yes tuşunun üstünde. Bastım mı bom! <laughs> Buradan bile duyarsınız gümbürtüsünü. Ne o ha? Sesiniz kesildi. Sustunuz değil mi? Bakın şimdi, yeni bir tren gelecek, ben ona binip gideceğim. Hem siz kurtulacaksınız hem de ben. Allah kahretsin.
Yerin altından mı?
Elim tam tuşun üstünde. Sakın bir aptallık yapmaya kalkmayın. Anladınız mı beni abiciğim?
Yerin altından ha?
O binayı mahalleyle birlikte yerle bir ederim.
Sakın yaklaşmayın.
Baba delirdin mi, ne yapıyorsun?
Geri çekilin! Geri çekilin! Bakın bunu siz istediniz. Benden günah gitti. Basıyorum. Şimdi dinleyin abicim gümbürtüsünü.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Cep telefonu kapalı ya da kaplama alanı dışında. Lütfen daha sonra tekrar arayınız. Tabii tekrar olursa. Yanlış yere geldin sen. Yanlış yere geldin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.